Evet sevgili dostlar, Arcana Camelia'ya hoş geldiniz. Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifalar üzerimize olsun diyelim ve yeni bir açılıma geçelim. Yeni açılımımızın konusu yeni ay. Bu yeni ay 12 burca neler getiriyor, neler götürüyor, neler yaşayacaksınız? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım. Sevdikleriniz vardır, onların burçları vardır. Lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Takip etmeyenleriniz varsa o güzel parmaklarınızla aşağıdaki abone ol butonuna lütfen abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, yorumları okuyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Güzel yorumlarınızı da eklemeyi ihmal etmeyiniz. Bakalım bu yeni ay tek tek burçlara neler getirecek? Lütfen videoyu dikkatli dinleyin. Çünkü bu yeni ay gerçekten hayatlarda dönüm noktası özelliği taşıyor. Etkilerini 4 gün önce de hissetmeye başlayabilirsiniz. Bakalım bu yeni ay burçlara neler getirecek? Boğa burçları nasıl etkilenecekler ve neler yaşayacaklar bu yeni ay ile birlikte, hayatlarında neler başlayacak ya da bitecek? Bakalım. Boğalar, yükselen boğalar. Evet boğalar, belli bir zamandır hayatınızda istemiş olduğunuz çoğu şeye belki ulaşamadınız. Çünkü siz olmazları zorladınız. Yani yeni ay size diyor ki çok zamandır sen olmazları zorluyorsun. Olmamasının sebebinde aslında vardır bir hayır. Çok zorlama. Başarı sana koşarak gelecek. Sen istediğini zaten elde edeceksin. Ama metotları yanlış uyguluyor olabilirsin. Bazılarınız kendi özel hayatlarında olmayacak duaya amin demeye çalışıyor olabilir. Ve ilişkileri bu yüzden sonlanmış ya da sonlanmaya doğru gidiyor olabilir boğalar. O yüzden bu yaklaşık bu yeni ay ile birlikte yeni aydan bir 10 gün sonrasında hatta enerjiyi serbest bırakın. Hayatınızda bir şeyleri zorlamayın. İşte zorlamazsanız yeni ay ile birlikte aktif olan enerjiyle hayatınıza güzellikler geliyor boğalar. Evet, önemli kararlar vereceksiniz. Bu verdiğiniz kararlarla birlikte belki de uzun zamandır istediğiniz şeylere ulaşma ihtimaliniz doğacak. Yani sabrın sonu selamet olacak sizin için.
Parasal konumlarla ilgili olarak da bazılarınız evet belki alacaklarını bile alamadılar. Belli bir zamandır bekliyorlardı. Bunlarla ilgili olarak da yeni iş anlaşmaları ya da yeni iş başvuruları, yeni açılan sözleşmeli kadrolar, güzel gelişmeler yaşayacaklar. Bazılarınız iş değiştirecek, ortaklık değiştirecek, aniden karar verecek buna. O arada işte tam yeni ay zamanında vereceğiniz kararlarda istikrarlı olmaya gayret gösterin. Çünkü size diyor ki sen doğru yoldan ayrılma, yanlış yola sapma. İşte o zaman özellikle ödülünü alacaksın. Bir de boğalarda yetenekli oldukları bir konu var ama nedense bu konunun üzerine hiç eğilmemişler. Yeteneklerini geliştirmek adına bir fırsat çıkacak karşılarına boğaların. Çok da güzel olacak sizin için aslında. İyi değerlendirin lütfen.